Herkese yepyeni videodan merhabalar. Bugün sizlere yaptığım 3000 liralık alışverişi gösteriyorum. Hadi geçelim bakalım neler almış. Öncelikli olarak önümde sebzeler var. Sebze bölümünden anlatacağım sizlere. Şöyle 3 adet hurma aldım. Burada hurma deniyor bunu ama çok sert. Bu arada bunun fikrini de vermenizi istiyorum. Bunu nasıl yumuşatabilirim? Havuç aldım. 1 kilo ya da 2 kilo kadar. Maydanozumuz var. Şöyle kenara koyayım. Sonra kaldırırım onları. Muz. Muz bu arada indirimdeydi. Yani bayağı fazla vardı. Migros'tan aldık bu arada bu alışverişi. Muz, mandalina ve cevizde çok güzel indirimler vardı ve bayağı boldu. Bayağı alanı da vardı diyebilirim. Şöyle salatalık, pardon bu kabak. Ama bu birazcık daha kapalı renkli kabak. Bununla güzel bir yemek yapacağım. Daha önceden yapmıştım. İnşallah paylaşabilirsem YouTube'da bunu da paylaşırım. Ve short kısmından bu arada izleyebilirsiniz tarif videolarımı. Şu kadarlık salata. Yani az gözüküyor ama büyük olduğu için fazla tuttu kilosu. Yine kıvırcık marul. Birkaç adet mor soğan. Patates. Biz bu şekilde kilo işi alıyoruz. Çuvalla almıyoruz yani. Yazında kışında böyle kilo işi. Ve biber. Yani bu biber biraz fazla büyük aslına bakarsanız. İnşallah hormonlu değildir çok fazla. Sonradan ben Popeyes tavuk yapmayı çok seviyorum. KFC tavukta yine onun da tarifi short kısmında var. Bakabilirsiniz. Onlar için çıtır pane harcı kullanıyorum ben. Hazırını kullanıyorum bazen. Bazen de kendim yapıyorum. Ya, bu sefer Bağdat markasını aldım. Genelde Knorr kullanıyorum. İlk defa deneyeceğim. Bakalım bu nasıl. 2 tane aldım. Sonradan şöyle sebzeli çeşni aldım. Yine Bağdat markasına almışım. Bağdat markasını almışım. Bunu da yine tavuklarda falan kullanılıyor diye biliyorum. Dediğim gibi ben bunları ilk defa kullanıyorum. Yani marka olarak nasıl olduğunu bilmiyorum. Denemek için aldım. Sonradan yarım kilo kadar zeytin aldık. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu zeytini geçen hafta 95 liraya almıştım kilosunu. Bu hafta 110 liraydı. Yani haftada ne kadar arttığını siz görün. Marketçiler de çok arttırıyor. Geçen seferki videomdan izleyeceksinizdir. Belki bunu ilk defa aldım demiştim. Gayet güzel. Hiçbir şekilde aromasında vesaire sıkıntı yok. Yine aldım. Bol şeker. Bu kadar yetiyor bize yani. Çok fazla kullanmıyoruz zaten.
Şöyle İnci markasına ait galeta unu. Bundan iki tane alacaktım da yoktu. İndirimdeydi bu da. 13 liraydı. Şu kadar 13 liraydı. Normalde ne kadar ama bilmiyorum. Filiz çay. Çaykur markasının. Migros'un küp şekeri. Sonradan ilk defa deneyeceğim bunları. Ama böyle yani güzel olacağını düşünüyorum. Fıstık ezmeli kremalı. Ondan sonra bir de fındık ezmeli kremalısı vardı. İkisini de aldım. Bir de şu kurabiye. Bunu yemeyenler muhakkak denesin. Mükemmel tadı kesinlikle. Ama pahalı. Yani onu söyleyeyim. Gerçekten bunların üçü %100 yulaftan yapıldığı için, yani tam yulaftan yapıldığı için pahalı oluyor ama yani bir kere yediğiniz zaman kaliteli olduğunu ben düşünüyorum. Kalitesinden dolayı başka yiyemiyorsunuz. Kesinlikle aratıyor yani. Şöyle kenara alayım. Şöyle kaldırayım şu şekilde. Yer açılmış olsun. İki tane büyük boy poşet aldık. İnşallah güzeldir. Bu arada bu büyük boy poşeti yanlış hatırlamıyorsam Şok'tan ya da Bim'den almıştık. Bunun jumbosu var. Ay o kadar kötü ki. Poşeti büyütmüşler ama laylonu inceltmişler. Böyle yani çok kötü. Ne kulpu tutuluyor ne koyulduğu zaman altı sağlam. Delindi yani. O yüzden jumbo'da da büyük boy aldım. Kalın da gözüküyor. Yani hatta şunu açıkta da baktım da ona. O yüzden bunu aldım. İnşallah iyidir. Bilmiyorum, ilk defa deneyeceğim. Pakmaya markasına ait kuru meyve şekerleri aldım. Bilmiyorum, inşallah becerebilirim. Ben genelde bunları beceremiyorum. Yani çıkmıyor. Kek kalıbından çıkmıyor. Ya da çıktığı zaman bölüyorum, bir şey oluyor. Böyle parçalanıyor falan. Beceremiyorum. İki tane dediğim gibi Migros'ta indirim vardı. Şu ceviz aldık. Kırmalık. Yani güzel oluyor bu cevizler. Temiz oluyor. Saf içerikli zaten. Artık işte kırabilirsek yiyeceğiz yani, öyle söyleyeyim. Çocuktan dolayı pek de zamanımız olmuyor ama aldık. Ne zaman kırarız bilmiyorum. Çift renkli damla çikolata. İzleyenler bilir diğer videolarımı. Almıştım. Bayıldık. Yine aldım. Gerçekten çok güzel oluyor. Yine Bağdat markasına ait kajun baharatı aldım. Ama şunu da size kesinlikle büyük bir tavsiyem var. Benim vaktim olmadığı için ben bunu aldım. Yoksa kajun baharatıdır, karabiberdir, kimyondur vesaire, bunların hepsini aktardan alıyorum. Yani kesinlikle böyle almıyorum çünkü lezzetli olmuyor. Yani ne marka olursa olsun bence lezzetli olmuyor. Tarım Kredi'den olgunlaştırılmış peynir aldık. 215 lira bu.
Şöyle Ekici'nin lor peynirini aldık. Yufkaların içerisinde kullanabilmem için. Çünkü bu peyniri katmak istemiyorum. Hem bu daha fazla böyle bereketli oluyor. Hem de bu bu kadar pahalıyken yani yufkanın içerisine neden katayım ki? Böyle kahvaltıda yemek bence daha mantıklı. Ben öyle düşünüyorum. Açık söylemek gerekirse. Bir adet yufka. Tabii içinde 5 tane var. Biz bunu açtık. Bu videoyu çekmeden önce yemek yaptım. Uno markasına ait gurme hamburger. Ama tadı çok güzel. Üzeri böyle parlak ballı. Beğendim yani ve büyüklüğü de güzel. Zaten 4 tane. Yani tavsiye ederim, bunu alabilirsiniz. Tabii şunu da söyleyeyim. Aldığım yer çok taze satıyordu. Yani tazeydi. Belki de o yüzden lezzetli geldi, bilmiyorum. Bir tane de şöyle sandviç ekmeği aldım. Gurme sandviç. Bu da yine üzeri ballı. İyi ki böyle almışım dedim yani. <laughs> Tabii yedikten sonra. Yine gördüğünüz gibi bitmiş. <laughs> Bunun da kaderi yani vallahi bitiyor sürekli. Çok kullanıyoruz biz nedense bilmiyorum. Böyle meşhur marka Viva aldık. Şöyle bir kenara koyayım bunu da. Ay aşağı düştü. Platinum Plus aldık. Şimdi ben de bu videodan sonra izleyeceğim diğer videolarımı. Hangisini aldığımı hatırlamıyorum. Böyle bir farklı model almıştım ama bu sefer Plus aldım. Böyle bunların renkleri farklı oluyor. Biri yeşil, biri bilmem mavi falan. Bazısı iki renk oluyor. Toplamda 75 tane arkadaşlar, bu 500 lira. 75 tanesi 500 lira. Yani belki şey diyeceksiniz, diğer markaları alın, Fairy almayın. Ben kullandım. Mesela Bim'in vardı. Migros'un kendi markasını sattığı da vardı. Temizlemiyor. Yani bilmiyorum, benim makinemden mi kaynaklı ama temizlemiyor yani. Bir daha ekstradan çalıştırmak zorunda kalıyorsun. Bir anlamı kalmıyor yani. <laughs> Benim için bir ekonomikliği kalmıyor, öyle söyleyeyim. Ülker markasının kakaolu bisküvisini aldım. Bunu da size bir tavsiyem var. Bunun eti markası da satılıyor. Yani ben bunu daha çok beğendim. Lezzeti olsun. Bir de mesela bunu ben şey yapıyorum. Böyle süte batırıyorum. Tane tane tek tek böyle süt hafif iki arkalı önlü böyle batırıp o şekilde borcama koyuyorum. Bunlar çok fazla dağılmıyorlar. Ay Allah'ım, diğeri o etininki böyle böyle iki tane şöyle şöyle yapıyorum. Tabağın içinden alıp borcama koyamıyorum yani. Ha şey demeyin sakın. Bu sütün içinde dağılmıyor, sert oluyor. Hayır, kesinlikle bu daha da yumuşak oluyor belki diyebilirim. Ama yani en azından <laughs> güzel bir şekilde kalıp şeklinde alıp koyuyorum borcama. Burada böyle bir serzenişte bulunayım Eti'ye. Böyle. Ülker'inkini aldık biz de. Ne bileyim ya, niye öyle oldu anlamadım. Hani sinir olmuştum o zaman pasta yaparken. Ultra yoğun Migros markasına ait çamaşır suyu aldık.
Deterjan kısmına geçtim şu an. Kar çiçeği buketli Migros markasına ait yine Vernel aldık. Yani açık konuşmak gerekirse şunu sizlere söylemek istiyorum. Bunlar belki Yumoş'a göre, hani Yumoş'u da bilirsiniz ya da ABC'nin de bir markası vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de Vernel var. Onlara göre birazcık daha yoğunluğu az. Evet, farkındayım. Fakat fiyat performans ürünü bence olduğunu düşünüyorum. Birazcık daha mesela Yumoş'tan yarım bardak koyuyorsan bundan belki 75 ya da bir bardak koyarsın. Hani öyle oran vereyim size. Ya 4'te 3'ünü ya da 4'te 4'ünü koyarsınız. Koku verir. Hiç olmazsa bence ekonomik anlamda daha şey bu. Ben öyle düşünüyorum. Kesinlikle daha ucuz. Yani Yumoş'u ben de beğeniyorum ama ne yapayım, çok pahalı. Domestos. Görüldüğü üzere. En sevdiğim favori. Instagram'da da izleyenler bilir beni. Bunu da bayağı bir foşurdatıyorum. Yani hoşuma gidiyor. Bir de şunu da söyleyeyim. Mesela bu çamaşır suyu, şu da çamaşır suyu. Ben bunu aldım, bunun içerisine koydum, öyle foşurdatmadı. Onu da <laughs> söyleyeyim, bilmiyorum. Satış hilesi mi bu ama onu da denedim yani. Bu kapağından falan hani şey olur ya, yüz yıkama jelleri kapağı özeldir onun, böyle içi sıvıdır. Kapağına basınca köpük çıkar. Ben de bunu öyle zannettim ama değil. Öyle değil. Bu çalışmıyor. İçindekinden kaynaklı. Onu söyleyeyim. İkili jel. Böyle biraz serzenişli bir video oldu. <laughs> Şöyle Fairy'nin böyle bir losyon isminde deterjanını aldık. Artık yani canımıza tak etti. Böyle koskoca büyük boy aldık bunu. 200 lira falan herhalde, bu 220 gibi bir şeydi. İlk defa kullanacağım bunu. Hani büyüklüğünü hem ilk defa kullanacağım. Bir kokusuna da bakayım. Nasıl, mavi mi acaba bu? Ha, evet, mavili. Ha, çok güzel kokuyor. Bakalım nasıl olacak. Bir cümle söylüyordum da unuttum artık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tavuk aldık. Tavuk göğsü. Bunu da böyle biraz kestik yemek yaptığımız için. Hadi bakalım buradan da tahmin edin ne yemek yedik diye. Dur şimdi şunu da göstereyim de. Makarna aldık Barilla'nın. Bak bu da açıkmış. Acaba ne yemek yedik? <laughs> Yorumlarda belirtin. Şöyle farklı şekilde makarnasını aldık. Bunlar indirimdeydi Migros'ta. Bizde de makarna yoktu bizim evde. Biz de Barilla'yı severiz diye aldık. Şöyle farklı modellerini böyle. İki tane bundan. Bir tane daha almışız az öncekinden. Şöyle koyayım. Bu neli? Ben bunu hiç yemedim mesela. Farklı bu da. Bu N98 yani. Şuradan da size kodunu göstereyim. Mesela bu N98, bu N83, bu ne? N20. Belki internetten falan sipariş vermek isterseniz Böyle bakabilirsiniz. Bu da N20. Bu neymiş? Bir de şöyle bir şey almışız. Bunun N1 mesela bu. Bunun N8 ve N5'i de var. Onu da belirteyim. Yani daha incesi ve daha kalını diye geçiyor. İki tane de bundan almışız. Ha bak gözüküyor zaten bunun ucunda. İnce yani. Bir tane şu parfümden aldım kızıma. Bu arada burada bunu da söyleyeyim. Ben bundan daha önceden de almıştım. Mavi olanını. Onu havaalanında İngiltere'ye giderken havaalanında alıp çöpe attılar. Benim içimde kaldı. Ne kadar gerekli gereksiz bilmiyorum ama alasım geldi. Yani en azından kızıma sıkmasam bile kendim sıkarım. Çok güzel kokuyor. İçimde kalmıştı çünkü bu. O zaman da yeni almıştım. Hiç kullanmamıştık. İki tane de yine Migros marka süt. Ben bunlardan memnunum. Ha yağ oranı az belki diyorsunuz ama yani açık söylemek gerekirse içmek için kullanmıyoruz biz bunu. Hani yağ iyi olsun falan diye almıyoruz. Fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Genellikle pastalarda falan kullanıyorum. Pastadır, kreptir. Onlar da iyi oluyor yani. Bu şekilde. Evet, hızlı konuştuysam ya da kelimelerimde herhangi bir yanlışlık yaptıysam şimdiden çok özür diliyorum. Bizi izlediğiniz için, beni izlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için, bize değer verdiğiniz için, beğendiğiniz için, beni takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için <laughs> daha fazla video için lütfen kanalıma abone olun ve beğenin. Hoşça kalın.